Amel defterlerinin verilmesi Kur'an'ın e, anlattığı konulardan biridir. E, sağ taraftan amel defteri kendisine verilenler, Emmâ men utiye kitabehu bi yemini. Mesela İsra suresinde yetmiş birinci ayette geçer bu. yetmişinci ayette kitabı kendisine sağ taraftan verilen ve emmâ men utiye kitabehu bi şimali, o da e, Kur'an'ın kullandığı kavramlardan biridir. Hakka suresinde geçiyor. Ashabul yemin, ashabul meymene, ashabul şimal, ashabul meş'eme. Bunlar da sağın adamları ve solun adamları diye ifade edilir. Sağın adamları defteri kendisine sağ taraftan verilenler demektir. Solun adamları defteri kendisine sol taraftan verilenler demektir. Yani bu böyle güncel hayatta bir siyasi e, tarafı olan bir söylem değil. Bu iyi insanların öbür tarafta amel defterlerini sağdan alacakları, e, öbürlerinin de soldan alacakları. Hatta soldan alacakların daha ağır e, günahı olanların defterini bir de sol arka taraftan, karnının arkasından alacağı da e, İnşikak suresinde ifade ediliyor. Şimdi bu defterler nasıl bir defterlerdir? Onu nereden bilmiyoruz yani nasıl bir defter olduğunu. Ama amellerimizin dünya hayatında kaydedildiğini Kur'an'da ondan fazla ayetten biliyoruz. Kiramen katibin dediğimiz işte İnfitar suresinde sözü edilen işte o e, yazıcı değerli melekler insanların yapıp ettiklerini koruyan, kaydeden görevlilerdir. İnne rusulena yektubune ma temkurun. Elçilerimiz insanların işte ürettikleri bir takım hezeyanları yazıyorlar diye. Senektubu ma kalu, onların dediklerini yazıyoruz, yazacağız diyor Allahu Teala. Hatta Yasin'de var. Ve nektubu ma kaddemu ve asarahum, takdim ettiklerini ve eserlerini yazıyoruz diye ifadeler var. Yani ameller yazılıyor, yazdırılıyor. Bu kesin. İşte o amel defterleri mahşer sabahı diriltilme, toplanma, Allah'a sunulma ve dördüncü aşama bilgilendirilme dediğimiz aşamada insanlara amel defterleri verilecektir. Ve amel defterleri her kime verilirse o açıp içindeki duruma bakınca kendisinin ne mal olduğunu, kaç paralık adam olduğunu, hesap görücü olarak aslında kendisine kendisinin yeteceğini Cenab-ı Hak o şeyde İsra suresinin on beşinci ayetinde bildiriyor, beyan ediyor. O amel defterinin e, okunmasıyla alakalı ikra kitabek diyor. Kitabını oku. Kitabını oku. Bazı din adına konuşanlar ikra kitabek deyince işte Kur'an'ı oku diye tercüme ediyorlar. Ben de ayıp oluyor diyorum yani. Ayıp oluyor. Oradaki kitap Kur'an değil. O amel defteri. İsra suresinin on dördüncü ayeti bu. İkra kitabek, kitabının amel defterleri herkese verildiğinde Herkes onları okuyacak. Hakka suresinin içeriğinde bu amel defterlerinin sağdan ve soldan alan kişilerle alakalı onların cümlelerine çok güzel yer verilir. Rabbim amel defterini sağ taraftan alanlardan eylesin diye dua edeyim. Bu arada bu amel defterleri konusunu dile getirirken bir defa şunu da söyleyeyim, hani bu söylenmezse iyi olmaz. Hakka suresindeki konu on dokuzuncu ayetten otuz üçüncü, otuz dördüncü hatta otuz altıncı, otuz yedinci ayete kadar. Bu amel defterleriyle ilgili bilgi Hakka suresindeki. Vaka suresinde de sağdan alanlar, soldan alanlar bilgileri yirmi yedinci ayetten itibaren işte e, nereye kadar devam ediyor? Ta elli üçüncü, elli dördüncü ayete kadar devam ediyor. Vaka suresinde amel defterinin sağdan soldan alınan pozisyonuyla alakalı. Kamer suresinde Allahu Teala buyuruyor ki ve küllü şeyin faaluhu fiz-zubur. İnsanların yapıp ettiği her şey defterlerde, kayıt, kayıtlardadır. Ve küllü sagirin ve kebirin müstatarun. Küçük büyük ne varsa hepsi satır satır yazılmıştır. Bakın Kamer suresinin elli iki ve elli üçüncü ayetleri. Yani insanların yapıp ettiği her şey kitaplardadır. Kitaplarda mevcuttur. Küçük ve büyük her ne yapılmışsa onlar satır satır yazılmıştır. Niye bu küçük ve büyük ayrımını özellikle hatırlatıyor Allahu Teala? Şunun için. Kehf suresinde Rabbimiz buyuruyor ki surenin kırk dokuzuncu ayetinde ve vudi'al kitabu, amel defteri ortaya konulacak. Feteral mücrimine müşfikine mimma fihi. Suçluların o amel defterinde bulunanlardan dolayı e, korktuklarını göreceksin. Ve yekulune, diyor olacaklar ki ma lihâzel kitabı, bu kitaba ne oluyor da la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Küçük dememiş, büyük dememiş, hepsini sayıp dökmüş. Ve vecedu ma amilu hadıra. Onlar dünyada yapıp ettiklerini aslında karşılarında hazır bulmuş olacaklardır. Ve la yazlimu rabbuke ahada, ve senin Rabbin hiç kimseye haksızlık etmeyecektir. İşte o gün amel defterini aldığında sevinerek alın işte amel defterim budur müjdesiyle Rabbimizin haber verdiği Hakka suresindeki o yiğit kullardan olma duasını bu sorunun sonunda dillendiriyor ve amin diyorum. Sizin de amin dediğinizi duyar gibi.